Daha eve gideceğiz. Bunları yerleştireceğiz. Oho! Kesin
O zamanlar ekonomiyi görüyorsun.
Sadece tavuk 66 tuttuydu hani.
6.99.
Ha pardon.
geciktin sen.
Kalmadı. Geç kalmadım. <laughs> Ne kadar oldu? Ee, tamam. 75 lira. 80 80 kuruş.
İstersen bizde bozuk ver.
<laughs> Yok yok var zaten.
Al bak uğur parası yaparsın.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ ol.
Aa hemen cebe attım bile.
Chat bugünkü yemeyen 200 lira olsun çok üstüne gelindi diyor.
Saatlik mi? Yüzü zaten saatlik.
Ne saat ya? Ne yüzü saatli ya? Yayınlık yüzlü.
Kanka benim kaşem değişti.
Kaşeni arttıran faktörler ne peki?
Insta 3500 oldu. Yaklaştı yani. Bir de
Bakayım Insta'na. Hemen bir Insta değerlendirmesi yapalım sana. Chat yok mu 4K'mız? Chat. Şş, garı yok mu lan 4K'mız? Ha? 3481 bak 500 kişi şuradan takip ol. Aga var be. Chat. <clears throat> Chat. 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 Ne? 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 Ne?
Dı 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 dı. Hocam hayırlı uğurlu olsun.
Kardeşim teşekkür ederim.
4K.
200 TL'yi almıyorum senden.
Tamam hadi bu yayınlık Allah razı olsun chat beni kurtardınız yevmiyeden.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bıçağı da gider ya.
Hemen unfollow'lar başlamış. <laughs> Arkadaşlar unflamayın lan. Yazık lan.
Oha!
Oğlum yapmayın.
Oha!
Chat. Chat.
Kanka <laughs> Marco'yu salın artık.
Chat.
Geri düşecekler şimdi 3500.
Chat.
Ananı sikeyim.
Chat.
Kanka cidden.
Chat.
Oha amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim. Mayko yapıyorsunuz. Tamam bakmıyorum ben de hadi. Unfollowlamayın lan. Oğlum 4K olsun o bak. Yayın sonu baktığımda 4K olsun lütfen. Vallahi üzmeyin beni.
Seni oraya biz çıkardık indirmesini de biliriz. Eyvallah kral.
Adam sevindi lan. Mesela şuradan şu an mesela şu an bak. Bu chat öyle bir insaflı chattir ki Emre. Görüyor musun?
Kanka bu s- sihir gibi bir şey sanırım.
Görüyor musun?
Görüyorum.
Öyle insaflıdır ki bu adamlar. Şu an cebinde 5 TL olan 5 TL'sini veriyor. Anladın mı? Öyle insaflıdır işte bu chat. Bir daha da mühürler çıkmaz. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Teşekkür ederim kardeşim sağ ol.